Sorumuzda x sıfıra giderken sinüs x bölü x'in bir bölü x kareinci kuvvetinin limiti isteniyor arkadaşlar. Öncelikle x gördüğümüz yere sıfır yazıp limitin belirsizlik içerip içermediğini kontrol etmek gerekiyor. X yerine sıfır yazdığımızda trigonometrik limitlerden bildiğimiz üzere sinüs x bölü x'in limiti nedir? birdir. bir bölü x kareden de payda sıfır gelecek. X yerine sıfır yazdığımızda bir bölü sıfırdan ne gelir? Sonsuz. O halde bu belirsizliğin ortadan kaldırılmış olması gerekir. Nasıl yapacağız bu işi? Ee, bunu yapmanın, yani limite ulaşmanın yollarından biri şuydu. Limitin içindeki ifadeye y diyoruz. Sonra logaritmayı falan kullanarak sonuca ulaşmaya çalışıyorduk. Böyle yapalım. Y eşittir diyelim. Sinüs x bölü x üzeri bir bölü x kare. Her iki tarafın logaritmasını alacağız arkadaşlar. Kolaylık olsun diye de her iki tarafın ln'ini alıyorum. E tabanındaki logaritmasını alacağım. Ln y eşittir ln sinüs x bölü x üzeri bir bölü x kare. Sonra da logaritmanın özelliğini kullanarak şurayı bir bölü x kare çarpı ln sinüs x bölü x diye yazayım. Bu eşitlikten sonra asıl yapmam gereken şeyi unutmayın. Bakın bu bölümler üstel fonksiyonların türevinde de benzer işlemler yapılıyordu. Bundan sonra türev almaya çalışıyor bazı arkadaşlar. Hayır, burada ne soruluyor? Limit soruluyor. Hemen ne yapacaksınız? Her iki tarafın limitini alacağız arkadaşlar. Yani şöyle dememiz gerekiyor. Limit x sıfıra giderken ln y eşittir limit x sıfıra giderken ln sinüs x bölü x bölü x kare. Evet, bu düzenlemeden sonra tekrar x'i sıfıra yönlendirdiğimizde, götürdüğümüzde acaba limitte ne oldu, ne bitti bunu anlayalım. X sıfıra giderken sinüs x bölü x'ten ne gelecek? bir, ln bir, sıfır.
Bölü x kareden de ne gelir? sıfır. He, limitimiz ne oldu şimdi? sıfır bölü sıfır belirsizliğine dönüşmüş oldu. sıfır bölü sıfır belirsizliği mevcutsa bir limitte L'Hopital kuralı uygulanabiliyordu. L'Hopital kuralını uygulayalım o halde hemen sonuca ulaşabilmek için. L'Hopital kuralına göre yukarının ve aşağının ayrı ayrı türevleri alınacak. Şimdi yukarının türevini almak istiyorum. Tabii yukarının türevini alırken de şunu unutmayın. Ln u'nun türevi. Nasıl anlıyordu? U üssü bölü u'dan. Unutmayalım. Türevini alıyorum şimdi arkadaşlar bakın. Yukarının türevi çarpı aşağısı. Kosinüs x çarpı x. Eksi aşağının türevi çarpı yukarısı. Sinüs x, x'in türevinden bir gelecek. Bölü paydanın karesi yani x kare. Bölü, şimdi nereye geldik? U'ya geldik. U üssünü bulduk. U üssü burası arkadaşlar. Bakın içinin türevi dediğimiz burası. U dediğimiz sinüs x bölü x. Şu. Bölü x karenin türevi. Yani iki x. Evet. Şu bölme işlemini düzgün bir şekilde yazalım arkadaşlar. X sıfıra giderken, evet şu kesir çizgisini çizelim. Ters çevirip çarpma işlemleri falan yapıldığında neresi ne olacak bir görelim. Kosinüs x çarpı x yukarıdaki eksi sinüs x. Şimdi arkadaşlar bakın şurayı ters çevirip çarparsak x buraya gelir. X kare var. Burada sinüs x olacak. Başka bir de iki x gelecek. Evet. Uzun uzun bu işlemleri yaptığınızda bu hale gelecek. Şimdi bir kere şu x ile bu x gitsin. Geriye bu kaldı. Şimdi bir bakalım tekrar ne hale geldi. X yerine sıfır yazdığımızda şuradan sıfır çarpı kosinüs sıfır, kosinüs sıfır bir olduğu için buradan ne gelecek? sıfır. Sinüs sıfır, sıfır yani pay sıfır oldu. Paydaya geçiyorum. sıfır. Ne oldu? Tekrar sıfır bölü sıfır belirsizliği var. L'Hopital kuralına göre türev almaya devam ediyorum arkadaşlar. Limit x sıfıra giderken Şimdi şuranın türevini alacağız bakın. Birincinin türevi çarpı ikinci kosinüs x. İkincinin türevi çarpı birinci eksi x çarpı sinüs x. Sinüs x'in türevinden de kosinüs x gelir. Şimdi şuradaki çarpmanın türevini alacağım arkadaşlar. ikiyi unutmayalım. Orada iki var. X karenin türevinden iki x, iki de var. dört x çarpı sinüs x artı sinüs x'in türevi kosinüs x çarpı iki x kare. Kosinüs x, kosinüs x gitti. Şimdi bakalım. Yukarıdan ne gelecek tekrar? X yerine sıfır yazdığımızda yukarıdan sıfır. Aşağıdan ne geliyor arkadaşlar? Buradan sıfır. Buradan da sıfır. Tekrar sıfır bölü sıfır belirsizliği var. L'Hopital kuralına göre yine payın ve paydanın türevlerini almaya devam edeceğim. Ancak burada bir şey dikkatimi çekti. Yukarıda bir x çarpanı var. Burada da var. Şurada da var. Ha, o halde gerekli sadeleştirmeyi yapalım arkadaşlar. Hemen körü körüne türev almaya devam etmeyelim. Çünkü bu tip işlemler problemi uzatıyor. Yani siz burada gerekli sadeleştirmeyi yapmazsanız problem gittikçe uzamaya başlar. Eksi sinüs x bölü paydada ne gelecek? dört çarpı sinüs x artı iki x çarpı kosinüs x. Şimdi arkadaşlar x yerine sıfır yazdığımızda hala dikkat ederseniz sıfır, aşağıda da sıfır geliyor. O halde L'Hopital kuralı çalışıyor demektir. Devam edeceksiniz türev almaya. Alalım. Limit x sıfıra giderken sinüs x'in türevinden kosinüs x gelecek. Bölü dört çarpı kosinüs x, paydanın türevine geçtim. Artı, şimdi şuranın türevini alıyorsunuz. Birincinin türevi çarpı ikinci kosinüs x artı ikincinin türevi çarpı birinci. İkincinin türevinden eksi sinüs geleceğinden dolayı böyle yazdık. Evet. X yerine sıfır yazalım. X yerine sıfır yazdık mı yukarıdan kosinüs sıfır bir eksi bir bölü bir bir altı yapar. Şuradan sıfır gelecek altı. Evet. Şimdi bir sonuca ulaştık. Şimdi problemin sonuna doğru geldik. Ne bulduk arkadaşlar? Bakın buraya gözden kaçırmayın.
Ln y'nin limitinin eksi bir bölü altı olduğunu bulduk. O halde bunu yazalım isterseniz bakın. Limit x sıfıra giderken ln y'nin limiti neymiş? Eksi bir bölü altıymış. Ancak biz şunu arıyoruz. Limit x sıfıra giderken y'nin limitini arıyoruz. Bakın ln y'nin değil y'nin limitini arıyoruz. Bunu da şöyle düşünebilirsiniz bakın. Ln y eşittir eksi bir bölü altı oldu şeklinde düşünebilirsiniz. Buradan y ne olacaktır? E üzeri eksi bir bölü altı olur. Yani cevap e üzeri eksi bir bölü altı olarak bulunmuş olur arkadaşlar. L'Hopital kuralını kullanarak birkaç türev alarak sonuca ulaşmaya başardık arkadaşlar. Maalesef bazı sorular böyle bir tek türevle hallolmuyor. Birkaç türev almak gerekebiliyor arkadaşlar. Sorunun çözümü bu kadar.